Selamünaleyküm YouTube izleyenlerim. Bugün misafirlerim geldi. Eski görev yerimizden Melek yengemiz, Arman yenge, ondan sonra Nurşen geldi. Benim kızımın kayınvalidesi. Kızımla geldiler.
Ondan benim böyle
Misafirliği görümcem, kayınvalidem de var.
çekim olur mu?
Şimdi size onları göstereceğim. Bugün yine çok mutlu günüm. Değerli izleyenlerim, her zaman çekim yapamıyorum. Çünkü burada internet de çekmiyor. Çeksem atamıyoruz. Öyle bir şeyler işte. Tam yeni taşındık, oturuşamadık. Ee, bundan sonra inşallah çekip çekip gönderirim. İşte böyle izleyenlerim. Evim dolu gene bugün. Benim de hep böyle olduğu zaman gönlüm çok hoş oluyor. Çok seviniyorum. Bu da görümcemin torunu Semiha. Azra. Bu da görümcemin torunu. Abine selam söylemek ister misin Melih abine? Soma'ya doğru.
Manisa'daki abi mesela.
<laughs> Baba, babana da, babana, babana da değil mi?
Diyemiyorum çek geçmedi. Ay geçmedi geçmedi. Ya annem desin.
Şu kim sırtı dönük?
Of ya.
Bu da Yunus Emre. Oyun oynuyor her zamanki gibi. Tatilinde değerlendiriyor. Böyle işte.
Gelinini
Kızım geldi, Allah razı olsun.
Boyut gelini.
Böyle eşim, damadım.
Ayşe Ayşe gelinini gelinini kaç var.
<laughs> Böyle işte benim misafirlerim varken çok mutlu oluyorum her zamanki gibi. Bu da Arman yengemiz. Bayram Beyoğlu'nda kındı derler bunu eşine. <laughs> Semra anneyi izleyebilirsin kızım. Böyle işte bu da Melek yengem. Bayram Beyoğlu'nda rahmetli Nail amcanın, e, Nail Çavuş derler onun eşi. Okulun yanında bundan çok günlerim geçti. otuz yedi otuz sekiz senem geçti. Çok güzel yavrularımı onun yanında büyüttüm. Hep beraber oturduk kalktık.
Bunu şeyle aksırdı.
Bu da görümcemin küçük kızı oğluyla beraber.
Suma yarışını nasıl
Bay bay.
Ömer Halis bay bay yap.
bak bunlara bak Yukarıdan geliyor.
Melih bak yeğenleri gör, kuzenleri. Kuzen mi oluyordun kız?
Aha, kuzen.
Yağmur bir topa.
Böyle işte bak hep buradayız oğlum.
Oradan su içer, burada belli oluyor zaten.
Bu da anne. Seni e, arkadaşı çok istiyormuş anneyi çekmemi ama hiçbir yerde buluşamıyoruz çünkü hep çalıştı.
Evet, aynen buradan
E, evet.
Sen şu arkada da şey.
Sude, Sude'ye de selamlar. Uşak'taki Sude'ye.
Evet, ben de çok selam söylüyorum.
Oğlumun da çok selamı var.
Arkadaki şeyi açtım ben.
Evet. E, Melih'in arkadaşı Sude'ye çok selam söylüyorum.
Hava.
E, beni izlemeye devam et kızım. Kusura bakma ben yorumları okuyamıyorum oğlum olmayınca. Oğlum varken okuyabiliyoruz sadece. Ben bakamıyorum. Öyle şeylerden pek anlamıyorum. İşte böyle. Bu da eşim benim.
Dayı el sallıyor.
O da herkes biliyor zaten.
Evimin evimin direği. <laughs> Evet.
Evimin reisi.
Çekim yapıyor.
Evimin direği.
Dolma salam
Melihciğim sana çok selam söylüyorum. Ee, Türkiye'nin her yerine, beni izleyen herkese çok selam söylüyorum. Torunlarıma, yeğenlerime hepsine de selamlar. Sude, senin e, yorumlarını okuyamıyorum. Kusura bakma. Burası benim mahallem işte böyle.
E, Melih'in anneannesinin köyü burası. Buraları böyle izleyebilirsin ama anneannesinin evi şu anda görünmüyor. Biz dayısı oluyoruz. Burası dayısının evi yani. Dayısının eşiyim. Hadi be, e, beni izlemeye devam edin. İnşallah istediğiniz gibi çekimler yapabiliriz. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay. Tamam. Şöyle çekseydim ben bizi de.
Dur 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 dur.
Gel buraya çek. Canım, şöyle şöyle. Tamam.
Ya.